Şimdi söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Oo, daha yavaş. Yavaş yavaş. Gel dön şimdi dön. Ah ah düştün işte. <laughs> Skuterın üstüne mi düştün? <laughs> Zıp zıp müzeyyen, zıp zıp müzeyyen, zıp zıp müzeyyen, zıp zıp müzeyyen. Tavşan kulaklarına bakabilir miyim? Oo, kulakları varmış bu tavşanın. <laughs> Gel bakalım. Evet. Bakayım şu kulaklarına. Şu kulaklarına bir bakayım. Bakayım. Zıp. Tavşan kulaklı. <laughs> Ne güzel kulakların varmış senin böyle. Minik tavşan. Sen ne yersin tavşan?
Avuç.
Havuç mu yersin? Başka ne yersin? Marul da yer misin?
Başlayayım.
Sebze yersin sen değil mi?
Avuç.
Sadece havuç mu? Hmm, tamam.
Tutun.
Dokunayım. Ay ne kadar güzelmiş. Uçak mı geçiyor?
Uçak.
Wow, uçak geçti gördünüz mü?
Anne.
Bak. Uçak geçiyor şu anda.
Anne tutun.
Anneanneye götürün müzeye uçak. <laughs> Uçak. İki uzun kulağı bir fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişleri, küçük bir kuyruğu var. Haydi haydi biliniz. Gel buraya gel.
Çoyum biliyor musun? Buraya diyorum, buradan diyorum.
Oradan uçup buradan mı geliyorsun? İnanamıyorum. Nasıl yapıyorsun onu? Wow. Ah nereye gittin? Nereye gittin sen? Nereye gittin acaba? Aa, buradaymış.
Buraya gittim.
Hadi saklambaç oynayalım.
Hadi.
Ben gözlerimi kapatacağım.
Hayır ben.
Tamam hadi sen kapat, ben de saklanacağım o zaman, tamam mı? Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altı, on yedi. Saklanmaya. Evet. Evet. Ama tatil çıkma, ama tatil çık. Eyma.
Buradayım.
Sobe.
<laughs> Tabii.
Ayağım sobe.
Tamam ben gözümü kapatacağım şimdi, tamam mı? Hadi saklan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe. Acaba neredeymiş? Acaba neredeymiş? Acaba nerede bu Müzeyyen Sultan? Ay sesi geliyor. Ay buradaymış.
Tabii.
Sophie.
Ben çok istiyorum ama sen de çok istiyorum da biliyorum.
Tamam hadi gözlerini kapat, ben saklanacağım, tamam mı? Sakın açma.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on altı. Yanmaya. Tabii.
Aa, yakalandım.
Tabii.
<laughs> Sobeledin.
Sen de.
Sıra bende. Ben gözlerimi kapatayım. Hadi bakalım.
Ha?
Bir.
Köpek.
Bir. Nerede? Nerede köpek? Gel gel bakalım. Gel. Gel. Nereye gidiyormuş bu köpek acaba? Ama dur, çok yaklaşma kapıya.
Abi altına gitti.
Arabanın arkasına mı gitti?
Evet.
Gözükmüyormuş burada. <laughs>
Sen. Sen yapayım.
Tamam. Hadi ben sayıyorum o zaman, tamam mı? Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe, ebelerim. <laughs> Evet.
Bizim abi. Yok ya. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onu altı, sonu sobe, saklamaya, ebe, ebe. Buldum.
Hayır, yakalandı.
Sobe.
<laughs> Ama bizi hemen yakaladın sen ya. Hadi.
Anne.
Hadi biz saklanalım o zaman. Bir abla. Gel.
Anne.
Buraya gel.
Anne.
Ona kadar sayacaksın. Şişt, Müzeyyen, Müzeyyen. Hayır, orada bizi yakalıyor. Gel. Saklan, saklan. Buraya saklan.
Bu da benim.
Arka. Evet, buraya saklandı. Beni yakaladı. Müzeyyen saklanmış. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Bulamıyorum ben. Ay, kaçamıyorum.
<laughs> Sobeledi. Dursun bence. Evet. Evet anneciğim, şimdi aç bakalım gözlerini. Hadi böyle bir yaklaş bakalım, nerelere bakacaksın. Soğuk, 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 çok soğuk. Ah, sıcak, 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 çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Evet, buldu. <laughs>
Seni ben de takacağım.
Tamam.
Beni tabana ama sanmayın.
Gözlerimizi kapatalım ama saymayalım. Tamam. Gel o zaman. Şimdi ben gözlerimi kapatayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Geldin mi? Şimdi bir bakayım bakayım nerelerdeymiş.
Çiçek, çiçek, çok, çiçek, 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 çok, Çak, çak, çak.
Burada değil mi? Ha? Ben gideyim, sen bana... Hı. Aa, buldum işte. <laughs>
Başka bir yere atacağım.
Tamam, hadi başka yere sakla.
Sen süslerini de bak.
Tamam, ben gözlerimi kapatıyorum. Evet, ben gözlerimi kapattım. <laughs> Evet, saklayabildin mi? Sak saklamadın mı daha? Sakladın mı? Gözlerimi açıyorum. Açıyorum. Sakladın mı? Geliyorum o zaman, bakıyorum.
Çiçek, çiçek, çak, çak, çiçek, çiçek, çak, çak, çiçek, çiçek, çak, çak.
Sıcak. <laughs> Ortada mı durdum, sıcak sıcak soğuk soğuk? Biraz ilerleyeyim o zaman.
Ee,
Aa, nasıl bulacağım o zaman?
Oradan git.
Buradan gitmeyeyim. Öbür taraftan gideyim o zaman. Şimdi Müzeyyen Sultan'ı yakalayacağım ben. Nerede bu? Aa, buradaymış. Nereye saklamış?
Başka bir yere atacağım. Başka bir yere atacağım.
Nereye saklamış?
Sen bir de süslerini de bak.
Tamam. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.